Markette, pazarda bir ton farklı domates var değil mi? Toplanın çünkü domates tiplerini tek tek anlatıyorum. Mutfak 101'de domates bölümü başlıyor. İlk domatesimiz tabii ki klasik bahçe domatesi. Kendileri domates denince ilk akla gelen ve her sebze satıcısında bulabileceğiniz bir türdür. Diğer türlere göre daha sıkı dokulu olduğu için genellikle salata gibi tariflerde kullanımı daha uygundur. İkinci sıradaki domatesimiz pembe domates. Klasik domatesten tek farkı rengi gibi görünse de daha ince kabuklu, daha lezzetli ve daha etli oluşuyla salataların yanında sandviçlerde de kullanmak için iyi bir seçenektir. Sıra çiğ tüketilen domateslerin şahında, karşınızda biftek domates. İçerisindeki odacıklı yapı sayesinde diğer domateslere göre daha az sulu olan bu domates sandviçlerde ve özellikle sade tüketilirken çok iyi sonuç verir. Biraz zeytinyağı ve biraz da tuz en sevdiği dostlarıdır. Peki Eno'cum pişirmek için hangi domatesi kullanalım derseniz buyurun size yumurta domates. Bol sulu ve etli olmaları sebebiyle kolayca püre haline getirilebilirler. Dolayısıyla yemeklerde ve özellikle konserve domates yapımında çokça uygundurlar. Hazır mevsimi geliyorken konserve hazırlıklarına başlamak lazım. Bunlar da salkım domatesler, kendileri hibrit bir kullanıma sahip. Diğer tüm domateslerin özelliklerini barındıran bu tür hem kahvaltıda çiğ tüketmek hem de yemeklerde pişirerek kullanmak için tüm şartları sağlar. Gelelim domates grubunun en mini olan çeri domatese. Diğer domateslere nazaran boyut olarak büyük farklılıklar gösteren bu tür tat olarak da genellikle daha yoğun bir aromaya sahip. Farklı tohumlarla üretilen çeşitli renk ve şekillerde çeri domateslerle de karşılaşabilirsiniz. Daha iyi yemek pişirmek için Mutfak 101'de kalmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.